Merhaba sevgili öğrenci arkadaşlar. Bakanlığımızın L G S'ye yönelik çalışmaları devam ediyor. Bugün Aralık ayına ait örnek sorular yayınlandı. Birlikte fen bilimleri soruların çözümlerini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Birinci sorumuzla çözümlerimize başlıyorum. Evet, bitkilerin ışık alma süresinin bulunduğu yarımküreye göre değiştiğini, bitkiler çiçeklenme zamanında ışık alma ihtiyacına göre uzun, kısa ve nötr gün bitkiler olarak üç gruba ayrıldığını söylüyor. Bir bitki çiçeklenme zamanında on iki on dört saat, yani uzun süre güneş alırsa arkadaşlar uzun gün, gün uzunluğundan etkilenmiyorsa nötr gün, gecenin gündüzden daha uzun olduğu, yani gündüzün daha kısa olduğu zamanlarda güneşleniyorsa, çiçekleniyorsa kısa gün bitkisi olarak isimlendirildiğini söylüyor. Bir araştırmacı yeni keşfettiği bir bitkiyle ilgili çalışmalar yapmaktadır. Grafiklerde bu bitkinin ekildiği bölgelere ait bir aylık ortalama gündüz süreleri ve buralarda görülen çiçeklenme durumu verilmiştir diyor arkadaşlar. Verilen bu bilgilere göre sözü edilen bitki ile ilgili hangisi söylenebilir? Evet arkadaşlar, şimdi bakalım A B C bölgelerinin ortalama bir aylık gündüz süresine. Dikkat ederseniz A ve B bölgelerinde on iki saatten daha az bir süre güneşlenme gerçekleşiyor. Yani burada kısa gün ifadesini kullanabilirim. C'de ise gündüz süresi on yedi saat olduğuna göre uzun gün ifadesini kullanabilirim sevgili arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz çiçeklenme durumunda A'da ve B'de birbirine çok yakın çiçeklenmeler gözlenmiş. Demek ki bu bizim bitkimiz kısa gün bitkisi. Neden kısa gün? Çünkü uzun günde dikkat ederseniz arkadaşlar çiçeklenme gerçekleşmemiş. Peki nötr gün diyebilir miyiz? Eğer bitkinin arkadaşlar bu kısa ve uzun günlerde değişmeseydi, yani yine şu bölgede bir çiçeklenme durumu görebilseydik, o zaman bu bitki için ne diyecektim? Nötr diyecektim. Ama net bir şekilde gözleniyor ki uzun günde çiçeklenme olmamış, kısa günlerde ise birbirine çok yakın çiçeklenmeler gözlenmiş. Buna göre A ve B bölgeleri güney yarımkürede ise Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında çiçeklenme gözlenebilir. Evet arkadaşlar, güney yarımkürede biliyorsunuz kısa günler bizim yaz aylarını, yani uzun günler yaşadığımız günlerdir. Dolayısıyla bu bilgimiz doğru. C bölgesi kuzey yarımkürede ise C bölgesi kuzey yarımkürede ise çiçeklenme için Ekim ayı. Bu bilgi de doğru arkadaşlar. Çünkü yirmi üç Eylül itibariyle biliyorsunuz artık gece süreleri gündüz sürelerinde ne olmaya başlayacak? Uzun olmaya başlayacak kuzey yarımkürede. E, ve böylelikle kısa günlerde çiçeklenen bu bitki çiçeklenme gözlenebilecek. Bu bilgimiz de doğru. Nötr gün bitkisi olduğundan ekvator kuşağı üzerinde yıl boyu çiçeklenebilir demiş. Evet arkadaşlar, nötr olmadığını şurada ifade etmeye çalışmıştım. Dolayısıyla biraz kaydırıyoruz cevaplarımızı görmek için. Evet, gördüğünüz üzere Birinciye ve ikinciye evet demiştik sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla benim cevabım bir ve iki, yani A şıkkında verilmiş olacak. Evet, geçiyorum ikinci sorumuzu çözümlerine. İkinci sorumuz da yine birinci ünitemizden kolay diyebileceğimiz bir soru arkadaşlar. Biraz dikkat etmeniz yeterli. Dikkat ederseniz ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış aylarında bir ağaç türünün davranışları gösterilmiş. İlkbaharda çiçek açmış, yaz aylarında yeşillenmiş, sonbaharda yapraklarını dökmüş ve kış aylarında artık hiçbir çiçek ve yaprak yok. Buna göre verilen tarih ve konumlar dikkate alındığında hangi seçenekteki ağacın durumu doğru gösterilmiştir deniyor arkadaşlar. yirmi bir Haziran Güney, biliyorsunuz burada kış vardır ama ağacın görüntüsü sonbahar gördüğünüz üzere uyumlu değil arkadaşlar. Bu değil. yirmi üç Eylül ve e, Kuzey Yarımküre. yirmi üç Eylül'de Kuzey Yarımküre sonbahar yaşar biliyorsunuz arkadaşlar. Ama ağacın davranışına baktığımızda ilkbaharı gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu bilgi de uyumlu değil. C şıkkına bakıyoruz. yirmi bir Mart ve Kuzey Yarımküre, biliyorsunuz ilkbaharı yaşarız. Ağacın davranışı kış. O zaman bu da değil. Cevabımız D'ye kadar gitti. Bakalım. yirmi bir Aralık'ta Güney Yarımküre'de biliyorsunuz mevsim yazdır. Peki ağacımın görüntüsü bakın yaz görüntüsünde. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkında verilmiş oldu. Bakalım üçüncü sorumuz nasıl bir soru? Hava olayları insan yaşantısını doğrudan etkiler. Hava durumu kısa süreli insan faaliyetlerine ilişkin plan ve kararlarda etkiliyken iklim uzun süreli planlarda etkilidir demiş. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz seksen bir ve iki bin on. Ne kadar bir süre? otuz yıllık bir süre yaklaşık. Yani burada verilen değerler iklim bilgilerini içeriyor arkadaşlar. Yani bizim için daha uzun süreli planlar. Buna göre Ankara ile ilgili hangilerinin hangilerinde karar verilmesinde kullanılabilir demiş. Yapılacak günlük faaliyetlerde olmayacağı aşikar arkadaşlar. Çünkü burada iklimsel ve uzun yıllar içine alan bir görüntü var. Biri ne yaptık? Eledik. Yetiştirilecek tarımsal ürünler, evet, yıl boyu nasıl yağış ve güneşlenme görülebileceği ile ilgili bilgiler veriyor. ikiyi alacağım. üç. Yapılacak turizm faaliyetleri hakkında da bana fikir verebilir. Çünkü hangi ayda ne tür bir sıcaklık ve yağış durumu olduğu, güneşlenme süresi göz önüne alındığında buna da evet diyeceğim ve cevabım C şıkkında verilmiş olacak arkadaşlar. Zor bir soru değildi. Dikkat gerektiren bir soru. Dördüncü soruya geldiğimde ise Yine birinci üniteden Erzurum ve Antalya illerine ait iklim diyagramları verilmiş arkadaşlar. Burada sıcaklık ve yağış durumunu gösteriyor. Şimdi birbirine çok benzeyen şeyler varmış gibi özellikle sıcaklıkta ama dikkat edin arkadaşlar. Bunun ortalama e, yaz aylarındaki sıcaklık yirmi beş iken burada yirmi dereceyi görüyor yüksek e, sıcaklıklar olarak. E, Antalya bölgesinde on derecenin daha altına düşmüyor sıcaklık ama burada dikkat edin eksi beşlere kadar düşmüş. O zaman hangisi söylenebilir demiş bana. Antalya ve Erzurum'da görülen iklim özellikleri büyük oranda benzerdir. Yanlış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinde on dereceyi bile e, aşağı düşmeyen sıcaklıklar varken birinde eksi beşe kadar düşüyor. Ve yağışların kar olarak düştüğünü Erzurum'da söyleyebiliriz. Erzurum'da Mayıs ayında Antalya'ya göre daha fazla kar yağışı. Arkadaşlar dikkat edin. Erzurum deyince aklımıza kar gelebilir belki ama Mayıs ayından bahsediyor. Mayıs ayı beşinci ayımız ve sıcaklık değerleri Erzurum'da on on beş derece arasına düşüyor. Bu durumda kar beklemiyoruz. Bu bilgi de yanlış. Antalya'da yaz yağışları Erzurum'dan daha fazladır. Bakıyorum yaz aylarına. Antalya'da neredeyse hiç yok arkadaşlar. Ama Erzurum'da yağış yine nispeten Antalya'ya göre fazla. Bu bilgi de yanlış oldu o zaman. Ve son şıkka bakıyoruz. Erzurum'un yıllık sıcaklık ortalaması Antalya'dan düşüktür. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki değerleri alıp toplayıp on ikiye böldüğümüz zaman evet Erzurum'un eksilere düşen değerler olduğu için daha düşük olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ve cevabım D. Uzun görünen ama kolay bir soru idi karşımıza gelen. Evet, geçelim beşinci sorumuza. beşinci sorumuzda yine birinci üniteden ülkemizde daha çok ilkbaharda ve yaz aylarında görülen İç Anadolu'daki yağışlara kırk ikinci yağışları denir demiş arkadaşlar. Bir öğrenci yağışların oluşumuyla ilgili açıklamalar yapmış. Buna göre öğrencinin hangi ifade yanlıştır diyor. Dikkat edelim. Yoğunluğu az olan sıcak hava kütlesi yükselmeye başlar. Doğru arkadaşlar. Alçak basınç bölgesinde oluyordu biliyorsunuz bu durum. Bulut oluşumu. Evet, e, yükselen hava soğuduğu için belirli bir yükseklikte bulut oluşturur. Bu bilgi de doğru. Yükselme ve buna bağlı olarak soğuma devam ettiği için yağmur yağışı gerçekleşir. Evet, bu bilgi de doğru. Yüksek basınç alanının nasıl oluştuğunu bilmektedir. İşte arkadaşlar bakın burada bir hata var. Çünkü bu bahsedilen olay alçak basınç bölgesinde yükselen hava hareketi ve bulut oluşumu bize en net e, göstergeydi alçak basınç alanı için. Bu ifade yanlış. Cevabı yakaladık. Devam edelim. Bu tip yağışlara neden olan hava kütlesinin özelliklerini bilmektedir. Evet. Hava kütlesinin özellikleri bakın yükselen hava hareketi demiş. Doğru. Isınan havanın yoğuşması sonucu ortaya çıkan yağış türü e, yoğuşmayla bakın yağmur oluşacak. Doğru. kırk ikinci yağmurları çünkü olay yağışları yağmur olacak. Doğru. Yükselen havanın içerisinde su buharının buluta dönüşme sırasını bilmektedir. Bu bilgi de doğru arkadaşlar. Önce yükseldi, soğuma gerçekleşti. Bakın daha sonra da bulut oluştu. Bu bilgi de doğru. A şıkkında cevabımızı yakalamış olduk.
Evet sevgili arkadaşlar, devam edelim. altıncı soruya geldik. altıncı sorumuzda yine birinci üniteden iklim ve hava hareketleriyle ilişkili kolay bir soru. beş gün boyunca sabah, öğle, akşam saatlerinde hava durumu gözlemlenmiş ve gözlem sonuçları aşağıdaki tabloya kaydedilmiştir. Tablodaki verilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz arıyorum sevgili arkadaşlar. Çarşamba günü öğlen ve akşam saatlerinde hava belirgin şekilde rüzgarlıdır. Bakıyorum çarşamba öğlen ve akşam rüzgar gülü var. Doğru. Evet. Bu bilgimiz doğru. Pazartesi ve cuma günü öğle saatlerinde yağış görme olasılığı çok düşüktür. Bakıyorum pazartesi ve cuma öğleyin güneş var. Bulut oluşumu yok. Dolayısıyla bu bilgi de doğru. Perşembe günü akşam saatlerinde havadaki su buharı buz kristallerinin şeklinde yoğuşmuştur. Bakalım arkadaşlar, perşembe günü akşam saatlerinde. Bakın yağmur gösteriyor. Buz kristalleri öğle saatlerinde. Dolayısıyla akşam ve meydana gelen yoğuşma olayı yanlış ifade edilmiş. Cevabım C. Pazartesi ve salı günü sabah saatlerinde bakın su damlacıkları yeryüzüne yakın yerlerde havada asılı kalmıştır. Yani size aslında sis oluşmuştur diyor. Bu bilgi de doğru. Cevabım C arkadaşlar. Geçtim bir sonraki sorumuza. Yedinci sorumuzda yine birinci üniteden ve rüzgarlarla ilgili kolay bir soru arkadaşlar. Sadece dikkatli okumanız yeterli. Rüzgar esme yönleri rüzgar gülü diyagramıyla gösterilir. Taralı alanlar o yönden esen rüzgarların sıklığını göstermektedir. Aşağıda bir bölgeye ait rüzgar gülü diyagramı verilmiştir. Bu bölgeyle ilgili söylenebilirleri arıyorum. Rüzgarlar ağırlıklı olarak kuzey yönlerden, dikkat ederseniz arkadaşlar bunu net bir şekilde görebiliyorum. Kuzey batı, kuzey doğuyu da içine katabilirim. Bu bilgi doğru. Rüzgar esme sıklığının en fazla olduğu yön doğu değil. Artık birinci ifadeye doğru dediğime göre kuzey olacak. Bu bilgi yanlış. Rüzgarlar yıl içerisinde tüm yönlerden esmektedir. Bakın diyagramda az ya da çok mutlaka taranmış bölgeler var. Bu bilgi de doğru. Cevabım C şıkkında olduğu gibi bir ve üç olacak. Evet sevgili arkadaşlar, geçtik bir başka sorumuza. sekizinci sorumuz artık ikinci üniteye geçti. İkinci üniteden bir çaprazlama sorusu. Evet sevgili arkadaşlar, bezelyelerde boy uzunluğu kalıtımıyla ilgili soy ağacı verilmiş ve taralı olan, boyalı olan bireylerin kısa boylu olduğu söylenmiş. Evet. Peki. Soy ağacının tanımı veriliyor burada. Soy ağaçlarının e, birbirine bağlı olan bireylerin bir e, çaprazlanmış bireyler olduğunu ifade ediyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz kısa boyluluk e, geni çekinik bir gendir. Şuradan küçük u küçük u'larla bunları bir ifade edelim.
Şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bu genlerin birisini mutlaka anne bireyden, birisini de mutlaka baba bireyden almak zorunda. Ama içler taralı olmadığına göre bunların diğer genleri kesinlikle nedir? Büyük U şeklinde gerçekleşecek. Peki üçüncü için büyük U büyük U da olabilir. Büyük U küçük U da olabilir diyorum. Çünkü her ikisini de alabilirler. Aynı şeyi beşinci birey için de söyleyebilirim. Her iki şekilde de gerçekleşebilir. Altıncı birey ile dördüncü bireyi çaprazladığımızda ise bakın yine küçük U'lar geldiği için birini zaten buradan aldığı kesin. Diğeri de altı numaralı bireyden olacak ama içi taralı olmadığına göre bunun da kesinlikle diğer geni büyük U şeklinde olacak. Şimdi yedi numaralı bireyin artık biz kesinlikle melez olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü dört numaralı bireyden e, büyük U geni alma ihtimali yok. Şimdi bütün bu yaptıklarımıza göre söylenemezi arıyorduk. bir ve iki numaralı bireyler kesinlikle melezdir. Doğru, bakın arkadaşlar, bir ve iki. beş numaralı birey homozigot baskın olabilir. beş numaralı bireye bakıyorum. Homozigot baskın olabilir değil mi? Her ikisi de olabilir demiştim. O zaman bu da doğru. Söylenemez arıyordum. Tekrar hatırlatıyorum. yedi numaralı birey kısa boyluluk geni taşımaktadır. Evet arkadaşlar, bu da kesindi. Çünkü atalarından biri dört numaralı birey. Bu da doğru. altı numaralı bireyin genotipi tam olarak tespit edilemez. Edebilirim arkadaşlar. Dikkat edin, kesinlikle melezdir. Neden? Burada küçük U taşımak zorunda. Kendisi de boyalı olmadığına göre büyük U da bulunduracak. Doğru cevabım D şıkkı olmuş oluyor. Evet. dokuzuncu sorumuza gelelim. Evet sevgili arkadaşlar, dokuzuncu soru bu örnek sorular içerisindeki en kayda değer, en güzel sorulardan bir tanesi. Futoshiki sütunlar ve satırlardan oluşan bir oyundur. Kutular arasında küçüktür sembolü ile büyüktür sembolü bulunur. Bu sembolün bulunduğu kutulara yazılacak kelimeler arasında büyüklük ve küçüklük ilişkisi vardır. Kelimeler tabloya yerleştirilirken bu semboller dikkate alınmalıdır. Oyunun kuralına göre her kelime ve her satır sütunda mutlaka bir kez bulunmalıdır demiş. Buna da dikkat ediyoruz. Şimdi kromozom, D N A, gen ve nükleotit bu kutu içerisinde yerleştirilecek arkadaşlar. Ben hemen büyüklük ilişkisini bir ne yapıyorum? Hatırlıyorum. Kedi genden hatırlıyorum. Kromozom, D N A, gen ve nükleotit. Şimdi arkadaşlar genin büyük olduğu yapı kimdi? Nükleotitti. Peki bu sırayı devam ettirelim. Bakın her birinden birer tane olacağına göre buraya kromozom yazacağım ki büyüklük ilişkisine de uygun olarak yazmış oluyorum. Peki genin büyük olduğu yapı nükleotitti. Bu sırada sütunda eksik olan kimdir? Kromozomdur arkadaşlar. Bunu da yazdım.
Peki genden büyük D N A. Hocam kromozom da olabilir diyebilirsiniz ama dikkat edin burada bir büyüklük ilişkisi daha var. O zaman ben kromozomu ne yapıyorum? Buraya yazıyorum arkadaşlar. Kromozomun büyük olduğu yapı D N A. O zaman eksik kalan yapımız da kimdir? Gendir sevgili arkadaşlar. Peki şimdi devam edelim eksiklerimizi tamamlamaya. Gen yazmışım, kromozom yazmışım değil mi? Burada eksik olan yapımız. Yine şurada D N A var, nükleotit var, gen ve kromozom eksik arkadaşlar bakın. Evet, ben buraya kromozomu yazamayacağıma göre baktım yazdığım zaman aynı satıra ikisini de yazmış oluyorum sütuna. O zaman ben kromozomu buraya yazacağım ki aynı sütuna denk gelmesinler. O zaman bir numara kesinlikle kim olacak arkadaşlar? Gen olacak. Bir numaranın gen olduğu tek seçeneğim var. B şıkkında devam edelim. Buraya ne yazacağım arkadaşlar? Tamamlayalım tablomuzu. Nükleotit yazacağım ki hepsi bir arada bulunsun. Kromozom, nükleotit, gen kim kaldı? iki numara D N A kaldı arkadaşlar. Gen, D N A, kromozom. Buraya da kim kaldı? Tekrar nükleotit yazarsam bütün tabloyu eksiksiz ve hatasız bir şekilde tamamlamış olurum. Doğru cevabım da B seçeneğinde karşıma çıkmış oluyor. Geldik arkadaşlar son sorumuza. Son sorumuz modifikasyon sorusu. Sıcaklık, ışık, su ve besin gibi etmenler biliyorsunuz modifikasyona sebep olmaktadır sevgili arkadaşlar. Kara hindiba bitkisiyle ilgili bilgiler veriliyor bize. Bir çocuk ailesiyle birlikte dağa gezmeye gittiklerinde oradaki kara hindiba bitkisinin boyunun evinin bahçesinde çıkan kara hindiba bitkisinden daha kısa olduğunu gözlemliyor. Bu bitkilerden aldığı tohumları evinin bahçesine ekiyor. Buna göre doğrudur arıyoruz. Kara hindiba bitkisini evinin bahçesine ekiyor. Evinin bahçesinde yetişen kara hindiba bitkisinin ne olduğunu görüyor arkadaşlar? Uzun olduğunu görüyor. Aldığı biliyorsunuz kısa idi. Dağda yetişen kara hindiba bitkisi ile evinin bahçesinde yetişen kara hindiba bitkisindeki büyümeye neden olan genlerin işleyişi biliyorsunuz modifikasyonla ilgili kısım genlerin işleyişiyle alakalıdır. Olabilir. Evet, bu bilgi doğru, modifikasyondur çünkü bu olay tamamıyla. Dağda yetişen kara hindiba bitkisinin tohumu evinin bahçesine ekildikten sonra genlerin yapısal değişiklik, yapısal değişiklik olursa mutasyon oluyordu arkadaşlar. Ama bu örneğimiz bir modifikasyon örneği iki. Cevaplarından biri olamaz. iki olan şıkları elediğinizde zaten cevaba ulaşırsınız ama üçüncüyü de okuyalım. Kara hindiba bitkisinin değişik ortamlardaki boylarının farklı olması modifikasyona örnektir. Evet, bu bilgimiz de doğru. Doğru cevabımız B seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, bakanlığımızın bugün yayınlamış olduğu soruların çözümlerini yaptık. Son derece kolay sorularda aslında. dokuzuncu soru kayda değer güzel bir soruydu. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.